Merhaba sevgili dostlarım, Föş'ün dergahına hoş geldiniz. Arkadaşlar, odanın ortasında naralar atarak hortumuyla insanları parçalayan ve <laughs> bu arada odanın ortasında nara atan bir de kedimiz var. Kedi veya fil fark etmez, fili tartışmakta fayda vardır. O da bu politik krizin sonu nereye varacak ve çok kısa olarak ekonomi ve piyasalara yansıması. Özetini vereyim. Önümüzdeki 3 yılın bu politik kriz manzarasını çekeceğim. Çok karamsarım. Temel senaryom bu ama iyi bir senaryo da vereceğim size. Hemen ekonomi ve piyasa kısmını özetleyeyim. 2025 yılı boyunca politikadaki krizler, günlük ani şoklar, panik atakları dışında ekonominin performansını ve piyasa hareketlerini etkilemez. Dolayısıyla o konuda fikirlerim uzun süre değişmeyecek. Bu sene döviz hiçbir şey yapamaz. TL kral. Piyasalar bir süre sonra bu politik krize alışırlar ve yeniden yükselişe geçerler. Ekonomide de işler kötüye gitmiyor. Döviz çıkışları eminim hepinizin kafasını kurcalıyordur. Bunlar sürmez arkadaşlar. Merkez Bankası'nın çok yeterli miktarda döviz almak isteyen ya da dövizini alıp kaçmak isteyen herkese verecek parası var. Olmazsa bankalardaki fazla dövizi swap vasıtasıyla alır ve bir şekilde devri daim çarkı sürer. Bütün bunların hepsi 2025 yılına kadar geçerli. Şimdi anlatacağım politik senaryo 2028'e hatta daha ötesine uzanıyor. 2026 yılından itibaren eğer maalesef temelde olumsuz olan beklentilerim çıkarsa o zaman tabii ki ekonomiye yansımalarını ayrıyeten konuşmak lazım. Şimdi arkadaşlar, Ekrem İmamoğlu'nun tevkifiyle başlayan ya da patlak veren bu krizin arkasındaki temel neden nedir? Çok basit. Sayın Erdoğan yeniden seçilmek istiyor. Yeniden seçilmesi şu andaki anayasaya göre mümkün değil. İki istisnası var. Bir, yeni bir anayasa yazılacak. İki, Türkiye Büyük Millet Meclisi, Cumhurbaşkanımız değil, erken seçim kararı alacak. Sorun da şu: AKP ile MHP'nin oyları böyle bir karar almaya yetmiyor. Muhalefette de böyle bir iştah yok açıkçası. Daha da önemlisi, hiçbir zaman insanlar dikkate almadılar ama CHP'ye niye aniden böyle saldırı yapıldı sorusuna cevap arıyorsak benim en basit cevabım, çünkü Özel en geç Kasım 2025'te erken seçim yapılmasında ısrarlıydı. Eğer bu tarihten sonra bir erken seçim yasası meclise gelirse CHP'nin oy vermeyeceğini söylemişti. Dolayısıyla bir şekilde CHP'yi erken seçim için bastıramaz hale getirmek vardı. Şimdi arkadaşlar, bence Erdoğan paniğe kapıldı. Hani diyorlar ya işte Trump'tan cesaret aldı, Putin'den cesaret aldı filan. Ya Erdoğan iç politikada yapacaklarını kimseye sormaz. Açıkçası kimse de karışmaz. İşte AB birkaç laf söyledi. Niye alakadar etsin ki insanları? Amerika'da cumhuriyetçiler var. Putin kendisi bizden daha kötü. Dolayısıyla sebep bu değil ama Ekrem İmamoğlu'nun önlenemez yükselişini gördü. Bu 2015 seçimlerinden önce Selahattin Demirtaş'ın tüm ülke çapında bağıra basılmasına benzer bir durumdu. Ve CHP de sürekli olarak erken seçim diye bastırıyor. Ekonomik koşullardan fevkalade rahatsız olan, asgari ücretle geçinen, işte düşük emekli maaşıyla geçinen çok geniş toplum kitlelerinin anketlerde bu çağrıya destek verdiğini gördük. Tabii bunlara kulak tıkayabilirdi Erdoğan ama Türkiye'de şöyle bir şey var. Erken seçim konuşulmaya başladığı zaman olur. Dolayısıyla bunu engellemek için bir CHP'nin önde gelen adayını hapse attırdı. İkincisi de CHP'ye kayyum atanması fikrini ortada dolaştırmaya başladı. Peki ve beklemediği bir tepkiyle karşılaştı. Sokaklarda bir tepkiyle karşılaştı. CHP olağanüstü kurultay hamlesini yaptı filan. Peki Sayın Erdoğan vazgeçti mi? Benim kötü senaryomda vazgeçmedi. Yine ilk fırsatını bulduğunda İstanbul Belediyesi'nin üstüne çökecek. İkincisi de CHP'ye bir bahane bulunup kayyum atanacak. Nasıl bir bahane dersiniz? Ya arkadaşlar, artık Türkiye'de anayasa veyahut da yasa diye bir şey kalmadı. Yani insanların hangi sudan sebeplerle tevkif edildiğini görüyorsunuz. Ve buna mani olacak yasal bir merci yok. Yani bir demokrasinin temel prensibi olan güçler ayrılığı Türkiye'de tamamen kaybolmuş durumda. Hakimler ve savcılar, açıkçası onları da suçlamadan konuşuyorum. Yani başlarına bir şey gelmesin, mesleklerini kaybetmesinler, çoluk çocuk kış ortasında başka bir kente sürülmesin diye ne söylenirse yapıyorlar. Dolayısıyla bu plan uygulanacak. Peki ne zaman uygulanacak? Sokak gösterileri yatıştığında. Sokak gösterileri ebediyen sürer mi? Sürmez. Yaz aylarında üniversiteler kapanır. İşte insanlar turizm için veyahut mevsimlik işçi olarak Türkiye içinde çeşitli yerlere göçerken o topluluğu toplama gücü de kaybolur. Dolayısıyla yaz aylarında bir bahaneyle İstanbul Belediyesi'ne çökülecek, CHP'de kayyum atanacak. CHP kayyum atanmanın faydası nedir diye sorabilirsiniz. Gayet basit. Kayyum işte şaibeli olduğu iddia edilen eski kurultayı yeniden yapabilmek için işte köy ve ilçelerden başlayarak delege seçimlerinin başında duracak. Ve bu süreci de istediği kadar uzatabilir. 45 günde olabilir, bir yılda olabilir. Bu süre zarfında seçim kanununa göre CHP seçimlere katılamıyor. Dolayısıyla CHP erken seçim için bastıracak durumda da olmuyor. Ve Erdoğan vakit kazanıyor. Peki Erdoğan bu kazandığı vakti ne yapacak? Erdoğan'ın bu arada bir şey daha ilave edeyim. Bu İstanbul Belediyesi'ne çöküleceği ve CHP kayyum atanacağı iddiaları şahsıma ait değil. Sayın Özel bu sabah bir Yine muhalefete yakın bir kanalda, Halk TV'de zannediyorum, yaptığı röportajda bu haberleri aldığını söyledi. Dolayısıyla burada bir komplo teorisi kurmuyorum. Erdoğan CHP'yi 1-2 seneliğine bertaraf edip Ekrem İmamoğlu'nun iyice prim yapmasını engelledikten sonra gözünü şimdi Kürtlerle adı konulmayan barış sürecine döndürdü. Dün Perşembe günü, özür dilerim, 13 yıl aradan sonra ilk defa olarak Kürtlerden, yani Kürtlere çoğunlukla hitap eden DEM Parti delegasyonunu kabul etti. Ve böylece şu ana kadar Sayın Bahçeli tarafından önderliği yürütülen, ya barış süreci diyorum, adı bu yani adı barış sürecinde bir şekilde bayrağı ondan devraldı. Bu güzel bir şey ve iyi senaryomun da temelini teşkil edecek ama onu sonra anlatacağım. Yani tabii ki hani kim barış istemez? Ama bu süreç yürümez. Sebeplerini size izah edeyim. Birincisi çok zaman alacak. PKK kendini lağvedecek. Edecek, hiçbir itirazım yok. Suriye Kürtleri beklenmedik bir şekilde El Şara'yla iyi anlaşmaya başladılar. Türkiye'de Rojava'daki bombardımanı durdurdu ve Tişrin Barajı üzerinde Türkiye'ye yakın duran milislerin saldırılarının durmasını istedi. Dolayısıyla Suriye Kürtlerinin bir süre sonra bu Rojava ve otonom bölge hayalinden vazgeçip Şam hükümetinin bir parçası ve siyasi politik parti olarak kariyerlerine devam edeceğini düşünüyorum. Ancak bu süreçler çabuk olmaz. Şimdi PKK kongre toplayacak, kendini lağvedecek ve silahları bırakacak. Peki bunu kim gözetleyecek? PKK'nın ben silah bıraktım diye telgraf çekmesi yetecek mi? Suriye Kürtlerinin gerçekten bütün milislerinin Suriye ordusuna katıldığını nereden bileceğiz? Amerika'nın geride bıraktığı ya da yakında yine askerlerini çekeceği söyleniyor. Geride bırakacağı her zaman böyle yapar. Afganistan'da da yaptı. Taşımaz o malzemeyi geri. Gizli olarak bir yerlerde depolanıp sonradan kullanılmayacağı nereden belli? Özetle sanki işin bu boyutu hiç konuşulmuyor. Teknik bir detay gibi geliyor ama 2015'te de barış süreci bundan çöktü. PKK'nın lafıyla silahsızlanma olmaz. Muhtemelen uluslararası bir örgüt ya da işte klasik olarak İskandinavya ülkesinden bir barış görevlisinin bu sürecin başında durup kayıt tutması gerekir. Bunlar bir yıldan aşağı olmaz. Ve bu süreç tamamlanmadan da Erdoğan anayasa görüşmeleri için bir çağrı yapamaz. Sebebi de çok basit. Yine son günlerde bir anket yayınlandı. İnanın kurumun adını hatırlayamıyorum ama para analizde bulabilirsiniz. Daha önceki anketlerin doğrulanmasını yapmıştı. Halkımız tabii ki barış istiyor. Herkes barış istiyor. Ama Kürtlerle barış kelimesinin arasında daima terör, PKK ve Öcalan karışıyor. Ve Öcalan'a umut hakkı, işte PKK'lıları affetme gibi soruları sorduğunuzda halkımızın çok büyük bir kısmı Buna karşı Türkiye 20 yıldır önce haklı sebeplerle, sonra tamamen sudan sebeplerle terörün çok büyük bir tehlike olduğu, Türkiye'nin bekası için tehlike teşkil ettiği görüşüne beyni yıkanarak alıştırıldı ve Kürtler düşmanlaştırıldı. İlk önce bu algının kırılması lazım. Aksi halde Erdoğan çok büyük oy kaybeder. Dolayısıyla önce ciddi bir şekilde silahsızlanma olmalı. Arkasından AKP'ye yakın duran basının işte savaş bitti artık, Kürt tehlikesi yok, yok terör tehlikesi yok diye propaganda yapıp halkı anayasa süreci için yumuşatması gerek. Bunu da atladık. Geldik anayasaya. Kürtler ne isteyecek arkadaşlar? Dünkü toplantıdan sonra YouTube'da çıkan bazı içeriklere bakıyorum. Bence Kürtler şimdiden daha masaya oturmadan önce ön taleplerini ortaya koydular. Bir, sen CHP'nin belediye başkanlarını CHP ile DEM Parti arasındaki kent uzlaşısından dolayı terör suçuyla içeri atarsan boşuna konuşuyorsun benimle. Yani sen beni terörist ilan etmişsin. Ben seninle ne anayasa görüşmesi yapacağım? İkincisi, ya abi sen ne anayasa tanıyorsun ne yasa tanıyorsun. Anayasayı istediğin gibi yaz. Ben de oy vereyim ama sen bunu uygulamazsın ki. O zaman bize önden bir takım tavizler vermen lazım. Nedir bu? İşte Selahattin Demirtaş başta bütün politik suçluların serbest bırakılması. Evet, bu kişiler politik tutukludur, politik esirdir. Bu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararıdır. Şahsıma ait değildir. Burada da taraf tutmadan konuşuyorum. İkincisi, bunun da meclise geleceğine dair görüşler var. Kayyum atamalarına yasayla son vermek. Ve CHP üzerindeki de bu en az yani yolsuzluktan filan tamam sen ne yapıyorsan yap, o bir barış sürecinin parçası değil ama bu kent uzlaşısı nedeniyle gözaltı ve kayyumlaştırma sona ermek zorunda. Burada ben Erdoğan'ın bunları gerçekleştirebileceğini zannetmiyorum. Çünkü şu andaki kurduğu baskı rejimini biraz gevşetirse Türkiye daha fazla yürümeye, daha fazla konuşmaya ve Erdoğan veyahut da yakınlarının veyahut da işte kankaları şirketlerin yaptığı bütün yolsuzlukların dosyası açılmaya başlar. Ve ondan sonra da kimse AKP'ye oy vermez. Ama daha da önemli bir neden var bu sürecin yürümemesi için. 360 oy da yetmiyor. 360 oyla meclisten geçen anayasayı referanduma sunmanız lazım. Referandumda da sırf Erdoğan seçilecek diye kimse gelip oy vermez. Çok tehlikeli bir süreçtir. Dolayısıyla 400 oy bulmaları gerekiyor. Onu da CHP'nin desteği olmadan bulamazlar. Bir sebep daha var, çok önemli. Geçmişte bu rahmetli Demirel'in Cumhurbaşkanlığı süresinin uzatılması tartışmasında o zaman zannederim evet CHP'ydi. CHP ile ANAP anlaşmışlardı. ANAP'lı milletvekilleri gizli oylamada caydılar. Dolayısıyla partiler arasında uzlaşma sağlansa da 360 oyun bulunacağı hiç garanti değil. Ve orada da bir kere iki oylama yapılıyor. İkisinden birine hayır oyu verildiğinde bir yıl süreyle bunu bir daha Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne getirmiyorsunuz. Sonunda da Kürtlerin istediği eşit vatandaşlık hakkını bir şekilde formüle ederek ilk 4 maddeye zarar vermeden anayasaya koyarsınız. Ama uygulanması için Kürtlerin isteyeceği güçler ayrılığının yeniden tesisidir. Hukuk sistemi üzerindeki siyasi vesayetin kaldırılması ve parlamentoya daha fazla yetki verilmesi ve yüksek mahkeme seçimlerinde de muhalefete söz hakkı tanınması. Yani Erdoğan'ın bunları yapacağını düşünüyorsanız, ki düşünenler var. Belki Erdoğan kendisi de artık %50 artı 1 ile seçilemeyeceğini gördü. Yarı parlamenter sisteme dönmek veyahut da Cumhurbaşkanı seçimlerinin koşullarını hafifletmeye razı olabilir. Bu güzel patika. Keşke böyle bir şey olsa. Hem barış içinde yaşasak hem bu tek kişi otoriter rejim sona erse. Ama artık sizin vicdanınıza bırakıyorum. Bunun çok olası olmadığını göreceksiniz. Peki o zaman toparlayalım. CHP erken seçime artık oy vermez. Yani Kasım'dan sonra. Anayasa 2 yıl sonra foslar. O zaman Erdoğan ne yapacak? Vallahi arkadaşlar, işte Sherlock Holmes'un dediği gibi imkansız olanları elimine ettiğinizde geriye kalanlar nasıl, ne kadar akla uzak olursa olsun gerçektir. Durum da böyle. Erdoğan seçimleri erteleyecek. Bunun bahanesi bir savaş ilanı olabilir. Savaş hali olabilir. Savaş ilanı konusunda İsrail zaten gayet gönüllü yani. Türkiye'ye karşı her cepheden saldırıyor. Ama belki çok radikal bir şey olur. Ben anayasa uzmanı değilim ama bu çok elim deprem felaketinde de bu tartışmalar açıldığı için biraz bilgi sahibi oldum. Aslında savaş ilanı da gerek değil. Yüksek Seçim Kurulu'nun Türkiye'de adil ve eşit seçim yapılması için koşulların oluşmadığını açıklayıp meclise bir bildirge göndermesi yetiyor. Mecliste de basit oyla, yani 360'a da gerek yok ama zaten aradaki farkı milletvekili transferleriyle sağlar. Seçimler 2029, 2030 işte böyle artık Sayın Erdoğan'ın ne kadar siyasette gücü yeterse ya da Bahçeli'nin gücü yeterse ertelenecek. İşte böyle karanlık bir tabloya bakıyoruz. Bu 2026 yılından itibaren ekonomiye de yansır ve işte o zaman ekonomik krizleri, ödemeler dengesi ve döviz krizlerini konuşabiliriz. Ama bütün bu söylediklerim bu yıl içinde Merkez Bankası'nın çok güçlü rezervleri ve küresel rüzgarların lehimize ezmesi sayesinde olmaz. Dün Mehmet Şimşek açıkladı. Petrol 60 dolar varilde kalırsa enflasyon 1,5 puan düşüyor. Milli gelir, cari açık milli gelir oranı da %1,5'a düşüyor. Böyle bir ülke batmaz. Dövize dönüş konusunda çok sorular var. Bunları da önümüzdeki videolarda açıklayacağım. Arkadaşlar geçicidir bunlar. 17 Nisan'da Merkez Bankası faiz indirme hatasını işlemezse gerek bireysellerin dövize dönüşünün durduğunu, gerekse de kaçan sıcak paranın geri geldiğini duyacağız. Dolayısıyla politika hakkında kaygılanmaya devam edelim ama politik krizlerin ve benim çizdiğim karanlık senaryonun ki inşallah gerçekleşmez, ekonomi veyahut da piyasalara yansıması 2026'dan önce olmaz. Hepinize keyifli hafta sonları diliyorum. Vaktiniz olursa bir katıl butonuna basın da biraz, değil mi yani? 23 Nisan geliyor, şeker alacağım.